Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Bugün günlerden pazar. 10 saat çalışmayı düşünüyorum. Şu an saat 10'u 20 geçiyor. Bismillah.
5x eksi 40 TL şekerden geldi. 25x TL'de kumbarada vardı. Bunları topladım. 560 x buradan 20. Evet ya, dediğim gibi ya normalde ben planlama yaparken biraz vicdansızlık yapıyorum bazen. Diyorum hani bunları bitirelim, bir an önce olsun bitsin. Sonra uygulamada zor
Arkadaşlar yaklaşık 4 saattir çalışıyorum. Şimdi namaz ve yemek molası vereceğim. Bu 4 saatte neler yaptık? Deneme soruları çözdük. 3 saatlik bir videonun 2 saatini işleyebildim. Çok yavaş ilerliyoruz. Durumundan ibaret.